Dini öğrenmek için tarikate girmek gerekli midir? Efendim, ilkokul mezunu olmak için bir ilkokula gitmek, terzi olmak için bir terzi ustasına, berber olmak için bir berber ustasına gitmek gerekir. Çeşitli sanat dallarında ustaya, rehbere ihtiyaç olduğunda şek şüphe yoktur. Geçmişte tarikat ehli tasavvuf erbabı kişiler, fertlerin basit menfaat kaygılarından kurtulmalarına, oldukları gibi görünen ve göründükleri gibi olan, riya ve gösterişten uzak, yüksek karakterli insanlar olmalarına yardımcı olmuşlardır. Cemiyetteki insanların birbirlerini dilden değil, gönülden seven, kendileri için istediklerini başkaları için de isteyebilen kimseler olmalarına, benlik davasından ve kendini beğenmişlikten sıyrılmalarına gayret etmişlerdir. Bugün de bu sayılanların yanı sıra efendim insanların katil, darp, gasp, hırsızlık, eşkıyalık gibi kötü huylardan kurtulmaları için hakiki rehberlere, doğru hocalara ihtiyaçları vardır diyebiliriz. Ama tabii ki sahtelerinden çok çekinmek lazımdır. Bakınız, dünya sevgisiyle katılaşan kalpler, onların tesirli sözleriyle yumuşamıştır tarikat mensuplarının. Dünya sevgisiyle böylece ananevi bağlarla birbirine kenetlenmiş, birlik ve beraberliğe kavuşmuş cemiyetler meydana gelmiştir. Adeta tarikatler cemiyette bir maya teşkil etmiştir. Bakınız, camilerde ibadetler yapılmıştır. Medreselerde ilim öğretilmiştir. Tekke, zaviye, dergah, hanekah gibi yerlerde İslam ahlakı öğretilmiştir. Dolayısıyla dini doğru bir şekilde yaşayabilmek için bir rehbere ihtiyaç olduğu ortadadır. Bugün bir adrese gideceğimizde ne yapıyoruz? Şimdi gençlerimiz bunu daha iyi anlarlar. Hele bana bir konum gönder diyoruz, değil mi efendim? Navigasyonu açıyoruz. Levhalara bakıyoruz. Haritaya bakıyoruz. Yahut bilenlere soruyoruz. Hocam daha ilerisini yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yandex'e giriyoruz. Google Maps'e giriyoruz diyorsunuz. Değil mi gençler? Evet, hakikaten bunlar önümüzde olunca varacağımız adresi rahat buluyoruz. İşte sahih mürşitlere, sağlam rehberlere, Doğru yolu gösteren muallimlere, kılavuzlara ihtiyaç olduğu çok aşikar. Ama burada özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum, sahtelerinden çok çekinmek lazımdır. Şimdi her tarafta gündem oldu. Bir takım sahtekarlar ortaya çıkıyor. Menfaatperestler, ırzlara tasallut eden, efendim müritlerini soyan bazı sahtekarlarla hakiki İslam alimlerini, hakiki rehberleri kat'i surette karıştırmamak, mukayese etmemek lazım. Eski dönemlere baktığımızda o insanlar talebelerinin bütün iaşelerini ve ibatelerini sağlıyorlar. Bırakın onlardan menfaat etmek, onlardan para pul, mal mülk almak şöyle dursun. Yemesini içmesini temin ediyor, yatmasını barınmasını temin ediyor, giyeceklerini veriyor. Aile efradının ne ihtiyacı varsa onları karşılıyor. Yine aile fertlerinin ne gibi problemleri varsa onları çözmeye çalışıyor. Tam rehberlik yapıyorlar. Bunlar tabii ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rehber alan hakiki mürşitlerdir, hakiki hocalardır, gerçek şeyhlerdir. Sevgili Peygamberimiz de ashab-ı kiramının her derdiyle ilgilenirdi efendim.